Merhaba arkadaşlar, Dilek Mevsimi kanalına hoş geldiniz. Bu benim kanalımdaki ilk videom. Arkadaşlar, benim e, bir tane kedim var ve biz bir de köpek almaya karar verdik. Köpeğimizin cinsi German Shepherd olarak geçiyor. E, Alman kurdu. Türkiye'de bilinen ismiyle Alman çoban köpeği. Renk olarak da siyah. İlerleyen zamanlarda zaten köpeğimle ilgili çok videolar gelecek. E, onları da sizinle paylaşacağım. Köpeğimiz için e, minik bir alışveriş yaptık arkadaşlar. Bu alışverişi sizlerle paylaşmak isterim. Böyle. Evet arkadaşlar. E, Hünta markalı böyle bir çantamız var. E, eğitimlerde dışarıda ödül maması verirken kullanılan çantalar oluyor genelde. Bez oluyor. Böyle ağız kısımları büzgülü falan. Biz onları tercih etmedik. Çünkü ödül mamasının içinden alırken daha pratik bu. Ağzında e, mıknatısı var. Yani içinden alındığınızda geri kendisi kapanıp dökülmemesini sağlıyor. Bu açıdan düşündük ve böyle bir şey tercih ettik. Ama tabii ki bilmiyoruz. Kullandıkça anlayacağız ne kadar e, doğru bir karar alıp almadığımızı. Bakalım, kullanıp sizinle tekrar paylaşacağım. Bu da Almanca Schleppleine olarak geçiyor ama Türkçe'de sanırım e, uzun tasma diye geçiyordur. on metrelik bir ip diyelim. E, bunu genelde arkadaşlar yavruyken ya da eğitim sırasında kullanılıyor. E, çünkü yavruyken onu tasmadan çıkarıp serbest bırakamıyorsunuz. Kaçıp gider ya da bilmiyorum araba ezebilir ya da bir şey olabilir. Bununla kontrol altında tutuyorsunuz. E, daha rahat hissediyor köpek kendini.
Köpeğinizin yani uzağa gitmemesi için e, baştan yakın, yani yakınınızda kalmasını eğitmek için kullanılan bir tasma.
Evet. Aynen. Yani bu çok işimize yarayacak. Kesinlikle tavsiye ediyoruz size de. Ee, yine Hünta'nın böyle bir su kabı. Seyahat esnasında kullanmak için hani çok pratik geldi bize. Katlanabiliyor çünkü. Bu şekilde çantanıza veya cebinize koyabiliyorsunuz. Küçülüyor. Bunu tercih ettik. Hem daha hani şık duruyordu. Ben istedim bunu. Bunu da kullanıp bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bunların hepsini kullanıp sizinle ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Memnun kaldığım, kalmadığım ürünler ne diye. Ona göre siz de alırsınız. Ve şampuan. Ee, biz bunu bir fuardan, köpek fuarından aldık arkadaşlar.
Bunu da araştırdı eşim ama e, memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Çünkü köpeğimizin rengi siyah, tüyleri siyah. Herhangi bir şampuan kullanam hani kullanamıyoruz. Çünkü tüylerinin rengi değişebilir ya da tüy dökülmesi, deri tahrişi olabilir diye. Bunun da araştırılması gereken bir şey şampuan. Yani
Evet, bu markanın da iki çeşidi var. Yani bir siyah tüylü köpekler için ve e, farklı renkli olan köpekler, yani tüy yapısına sahip olan köpekler için farklı farklı e, şampuanları var bu markanın.
evet, biz de siyah köpeğimiz olduğu için siyah tüylü olanını aldık. Bakalım bunu da dediğim gibi bilmiyoruz ne kadar iyi kullanıp göreceğiz. Ve Furminator. Arkadaşlar, Furminator'un biz kedi için olanını aldık. Kedimiz için kullanıyoruz. Ölü tüyleri arındırıyor kedimizden. Biz çok memnun kaldık ondan. O yüzden köpek için de olanını aldık. Bakalım ee, köpek için nasıl olacak? Kullanıp.
Bunun farklı boyutları var. E, bizim büyük köpek olduğu için large boyunu seçmeye e, karar verdik.
Aynen. Aynen. Bu daha büyük large. Bence memnun kalacağız. Ve en güzeli tasması. Çok çeşit vardı ama biz e, deri olmasını tercih ettik. Ve çok hoşumuza gitti renk olarak. Çünkü deri olduğu zaman tasma daha yumuşak oluyor. Kullandıkça daha da yumuşuyor. O yüzden e, daha kullanışlı olacağını düşündük. Ve bu da bu şekilde tasması. Bir de köpeğimizin rengi siyah olduğu için bu kahverengi daha güzel duracaktır. Umarım köpeğimiz de rahatlıkla kullanır bunu. Böyle.
Tabii e, tasmaya bir de bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
İleriki zamanda yelek tarzı e, bir tasma takacağız. Yani bu şu an boyunluk için. E, yelek tarzı köpeğin çektiği anda e, vücudunun hepsini kapsadığı için bir hasar yapmıyor. Ama yeleğe köpek büyüdükten sonra seçebildiğiniz için şu an alamadık onu henüz. E, büyümesini bekleyeceğiz. Onu seçerken, boyutunu seçmek için.
Evet.
E, kesinlikle ileriki zaman için tavsiye ediyoruz. Bir yelek tarzı bir tasma seçmenizi.
Evet. Zaten onu da e, bir çekeriz videoda, gösteririz size. Ve tırnak bakımı. Tırnak kesimi. Arkadaşlar ben kedimin de tırnağını kesiyorum. E, gerek koltuğa zarar vermemesi için, gerek kendine zarar vermemesi için, etraftaki kişilere zarar vermemesi için tırnağını kesiyorum. Köpekte de keseceğiz tırnağını. Ama kedi de küçük olduğu için kestik ama köpekte bilmiyorum. Yani nasıl olacak? Yaşayıp göreceğiz.
Ve oyuncak. Bu benim en sevdiğim <laughs> ve en en beğenerek aldığım yine Hünta'nın bir oyuncağı. Ee, arkadaşlar bu konuda eşim daha e, bilgili. Yani ben mesela bilmiyordum. Bir sürü oyuncak seçtim ama hepsinin içinde ses çıkaran şeyler vardı, butonları vardı. Ee, o yüzden de eşim onları tercih etmedi. Bunda ses çıkartmıyor hiçbir şekilde.
Evet, köpeklerin av e, güdüsü olduğu için e, bir ses çıkaran bir oyuncak, yani bir ısırdığı bir oyuncağa ses çıkarması, yani bir canlı bir hayvanın e, nasıl bir şey acıdığı zaman ses çıkardığı gibi e, av güdüleri yükseliyor ve bu yüzden e, bunu yapmaması için ve köpeğiniz daha agresif olmaması için e, sürekli av olarak e, bir başka bir hayvan arkasına koşmaması için oyuncağını da ona göre seçmeniz lazım. Ki ses çıkardığı zaman e, av güdüsü yükseldiği için e, sürekli hayvanlar arkasına koşmaya başlar. E, sürekli e, onu zapt etmekte zorluk çekersiniz.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Yani o yüzden buna kesinlikle dikkat edin deriz yani. Bu da böyleydi. Bu da diğer bir oyuncağı. Bu da dışarıda onunla güzel dakikalar geçirmek için kullanacağımız bir oyuncak diye düşünüyorum. Bunu da eşim çok severek aldı. Bakalım buna da
Evet. Bununla da e, yine aynı şekilde çalışma da yapabilirsiniz.
evet.
E, çekeleştirirken bırak komutunu verdiğinde köpeğin bırakması gibi çalışmalar yapabilirsiniz.
Evet. Bu da çok güzel bir oyuncak diyebiliriz. Ve araba emniyet aparatı. Bunu arkadaşlar tasmasına takıp arabada da e, emniyet bölümüne takarak köpeğin daha e, güvenli bir şekilde seyahat etmesini sağlıyor. E, isterseniz bunu açalım.
Normal kemeri taktığınız yere bunu takıyorsunuz ve köp- köpeğiniz emniyetli şekilde seyahat edebiliyor.
Aynen. Evet. Bunu tasmasının olduğu bölüme, bunu da emniyet kemerinin olduğu yere takıp herhangi bir fren esnasında köpeğin ön kısma gelmemesini engelliyor. Bu da çok kesinlikle almanız gereken bir şey. Yani alın derim. Ee, ve yine Hünta'nın çok güzel bir e, çantası. Tabii ne için? Ee, arkadaşlar Almanya'da çevre kirliliğini engellemek için köpeklerin e, dışkıların için poşetler oluyor ve kesinlikle hani bunun yapılması gerekiyor. Yani bunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yapın yani. Poşetlerle dışkıları aldığı, alıyorsunuz ve bu da poşeti koymak için bir çanta. Bunu e, alt kısmında takacak yeri var.
Ve tasmasına takabiliyorsunuz. Bu şekilde daha pratik oluyor sizin için de. Ee, bu da bizim çok hoşumuza gitmişti. Bundan da memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Bunun içinde, içinde e, alırken bir tane poşet var zaten. Kendileri veriyor. Biz de bu şekilde içinde yirmi bir adet olan poşet aldık. Ee, sanırım bu biraz uzun gider bize. Ama e, hani bu poşetlerde memnun kalıp kalmamanız pek önemli değil. Önemli olan çevre kirliliğini engellemek için bırakmayın dışkılarını, yeter. Yani bu da böyle bir kamu spotu olsun. <laughs> Ve pet. Ee, arkadaşlar bu peti biz evde kullanmak için almadık. Genelde herkes evde kullanmak için alıyor. Ama biz bunu evde kullanmayacağız. Ee, arabada ilk almaya gittiğimizde ben üzerime serip, e, çünkü yolumuz uzun. O yol esnasında yavru köpek olduğu için çişini yapabilir diye tahmin ediyoruz. O yüzden kullanacağız. Ev için böyle bir pet kullanmayacağız. Evde daha çok köpeği gözetim altında tutmaya çalışacağız. Uykudan kalktığında zaten köpekler çişlerini yapıyorlar. Hemen alıp aşağı indirip e, çişini gö- yani yapmasını sağlayacağız. Ve oyundan sonra hemen alıp götüreceğiz. Yani bu şekilde biraz bizi yoracak ama en azından onu eğitmeye bu şekilde çalışacağız. Yani pet biraz daha kolaya kaçıyor gibi geliyor bize. Biz bu şekilde düşündük. Ee, ve böyle bir şey var arkadaşlar. Bu da e, genelde fuarlarda çok oluyor. Fuarlarda gör, gör, hani görüyor herkes. Bunun içine ödül mamaları saklıyorsunuz. E, ve köpek koku, koku e, alarak böyle yoruluyor ve uyum, yani uykusu geliyor ve uyuyor yani. Onu sürekli aramak için koklaya koklaya e, belki biliyorsunuz köpekler kokuları, koku duyularıyla, burunlarıyla uğraştığı her şeyde daha çabuk enerji sarf ediyorlar. O yüzden yapmışlar bunu. Bu da bizim çok hoşumuza gitmişti. Bunu bilmiyorum. Yavruyken belki kullanırız, büyüyünce belki kullanmayız. Bu da güzel bir şey. Ve mama. Mama kabı. Arkadaşlar mama kabı genelde e, şey böyle kablarda oluyor. Küçük küçük kablarda, kedilerinki gibi. Ama eşim bu konuda e, biraz hassas olduğu için hayvan şeylerinde onu öyle istemedi. Böyle bir şeyi tercih ettik. E, öyle stat şeklinde ve buraları eğiliyor arkadaşlar. Boyunlarının kemik yapılarına göre, boyla köpeğin büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre bu şekilde eğebiliyorsunuz. Ayarlanabilir e, işte. E, bunu böyle tercih ettik. E, umarım memnun kalırız ama memnun kalacağımızı da düşünüyoruz. Şu an e, kurduk. E, onu da ayrı bir resim olarak belki koyabiliriz. Bu da bu şekildeydi. Yani arkadaşlar e, bu şekilde bir alışveriş yaptık. Köpeğimizi heyecanla bekliyoruz. Bir an önce kavuşmak istiyoruz.
Umarım videodan sıkılmamışsınızdır. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni yeni videolar gelecek. O videoları da izlemenizi istiyorum. Bildirim zilini açın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Khaleesi, Khaleesi, kedimiz. <laughs> Khaleesi, Khaleesi, Khaleesi come here. Khaleesi. <laughs> Gelmedi. Ama bir dahaki videoda görürsünüz o kedimizi de. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.